Kuş yavruları doğduklarında tüysüz olurlar ve pek hareket edemedikleri için kaslarını çalıştıramazlar. Bu yüzden yavruların donmaması için soğuktan izole edilmiş bir yuvaya ihtiyaçları olur. Özellikle örgü yuvalar yapıları itibariyle bu sıcaklığı yavrulara sağlayabilirler. Fakat bu tip yuvaların yapımı detaylı ve zordur. Dişi kuş yuvayı uzun bir sürede büyük bir itinayla örerek oluşturur. Hindistan terzi kuşunun gagası bir dikiş iğnesi gibidir adeta. İplik olarak kullanmak üzere örümcek ağından ipek, tohumlardan pamuk ve ağaç kabuklarından da lif elde eder. Halen bir ağaca bağlı olup gelişmekte olan yaprakları seçer ve kenarları üst üste gelecek şekilde bu yaprakları çekerek şekle sokar. Bunun ardından sivri gagasıyla her bir yaprağın kenarına bir delik açar. Topladığı örümcek ağı ve bitki liflerini bir terzinin iğne iplik kullanması gibi gagasıyla deliklerden geçirerek ve düşmelerini engellemek için ilmik atarak düğümler. Aynı işlemi diğer uçta da yaparak iki yaprağı birbirine dikmiş olur. Terzi kuşu bir çift yaprağı ya da tek bir yaprağı kendi etrafında döndürmek için yarım düzine kadar düğüm atar. Daha sonra kuş bu keseyi çimlerle doldurarak döşer. Ayrıca bu yapraklarla kaplı kesenin içinde dişisinin yumurtalarını koyacağı gizli bir yuva daha diker. Böylece konforlu yuvalar meydana getirirler.